Sizinle gurur duyuyoruz. Sayın Divan, sayın milletvekillerim, çok değerli belediye başkanlarım, il başkanım, parti yöneticileri, delege, çok değerli kıymetli delegeler ve hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1931 yılındaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3. Olağan Kongresi'ndeki bir sözüyle başlamak istiyorum. Partide bir yanlışı görürseniz, gördüğünüz zaman kayıtsız ve şartsız eleştirin. Yapılan herhangi bir yanlışa müsamaha göstermek yanlıştır. Mahsuru faydasından büyük olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100 yıldır ayakta durması bu sözün içinde saklıdır. İktidar 70 yıldır iktidar partisi olamadık ama iktidar partisi olan partilerin çoğu kapandı gitti, eridi. Liderlerle gitti, geldiler, liderlerle gittiler. Ama Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayakta halen. Konuşmacı arkadaşlarımız çok güzel konuştu. Keşke ben de güzel şeyler anlatabilsem. Ben bu sürede, bu zaman süreçte belediye başkanlığının ne kadar zor olduğunu bilenlerden biriyim. 20 yıldır iktidar partisinde olan bir yeri fedakarca bütün arkadaşların çalışmasıyla kazandık. Ama bu yeterli mi? Değil. Amacımız ne? İktidar olmak. İktidar olabilmek için ne yapmak lazım? Halkın tabanına yayılmamız lazım. Halkın tabanına nasıl yayılırsınız? Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş üyelerini göz ardı etmeyerek. Kayyumlardan şikayetçiyiz. Ama kendimiz bunlardan farksız davranıyoruz. İlçe kongrelerinin hepsini ben takip ettim. Yazıhan'daki ilçe kongresi 50 metrekarelik bir yerde yapıldı. Sodes salonlarımız var. Diğer bütün partiler salonlarda yaptı, bayram havasında yaptı. Battalgazi İlçe Kongresi Delegeli arkadaşlarımız görmüşlerdir. 400'e yakın delegesi var. 100 kişiye yakın oyuyla seçildi. Yeşilyurt İlçe Kongresi il binasının altında yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi siyasi bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi kanunların belirttiği şekilde yönetilir, idare edilir. Cumhuriyet Halk Partisi bir şirket gibi yönetilemez. Buna fırsat vermeyeceğiz. Siyasette başarı nedir? Siyasette başarı nedir? Kazanmaktır. 20 yıldır biraz önce eleştirdik. Ekonomi ne halde, hukuk ne halde, her taraf berbat, sağlık ne halde, ne hale gelmiş ama iktidar olamıyoruz. İktidar olamıyoruz. Demek ki halka inanan, halkın seviyesine inanmıyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi için savaşıyoruz. Birilerinin milletvekili olması, belediye başkanı olması için uğraşmıyoruz. Ben şunu açıkça söylüyorum. Eleştirimi partimin iktidara gelmesi için yapıyorum. Yanlışları söylemek zorundayız. Biz görevde olan arkadaşlar yanlışları söylemediğimiz zaman sorumluyuz. Onun için yalnız kaldığımızda şikayet edenler, yanlışları dile getirenler ama kürsüye çıkıp farklı şekilde konuşuyorlar. Bunları da kınıyorum. Sayın Vekilimiz Veli Ağbaba, ben belediye başkanı seçildiğim günde aradığım her seferinde telefonumu kaldırıyor. Elinden geldiği kadar yardımcı oluyor. Hakkını vermek lazım. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde vekil olduğu zaman Cumhuriyet Halk Partisi iki vekille temsil ediliyordu. Cumhuriyet Halk Partisi 2011 yılından beri bir milletvekili. Büyükşehir alamıyoruz, Yeşilyurt alamıyoruz, Battalgazi alamıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Vekilimiz, Vekil, Sayın Vekilimiz, delege belirleme, Sayın Vekilimiz, İl başkanlığı belirleme, Sayın Vekilimiz, belediye başkanlarını belirleme, Sayın Vekilimiz. Vallahi kendi şirketinizde bu kadar yetkiniz yoktur Sayın Vekilim.
Baba ocağı dediniz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllardır kazanımını çarçur edildiniz. Baba malı gibi harcayamazsınız. Burada hepimizin emeği var. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka hiçbir partiye üye olmamış bir arkadaşınızım. AKP iktidara geldiği günden beri Malatya Barosu'nda mücadele verdik. Orada değişiklik yaptık. Yazıhan'da AK Parti'nin, AKP'nin koçbaşı olan belediye başkanını indirdik.
Başkanım, toparlayalım.
Toparlıyorum. İndirdik. Ama nasıl indirdik? İstişarelerle, konuşarak, konuşarak, etkin ve üretken adamlarla hareket ederek, benim talimatıma uysun, benim dediklerimi yapsın derseniz bir öyle belediye başkanlarınızı alırlar, teker teker içeri atarlar. Yazıhan'daki delegeleri haksız yere sildiniz. Eğer gücünüz yetiyorsa Ertan Yıldız'ı sileydiniz. Ertan Yıldız'a gerekeni yapaydınız. Bu belediye başkanlarına, bitiriyorum. Bu belediye başkanlarına musallat olan Aziz İhsan Aktaş'ı bu belediye başkanlarına kim musallat etmişse bunun da araştırılması ve gerekeni yapılması gerekiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için uğraşacağız. Yanlışları söylemeye devam edeceğiz. İktidar olacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Başkan, başkan. Bir dakika. Yerinize oturur musunuz? Yerinize oturun. Bir dakika, yerine otur. Başkan. Yerinize oturun. Yerine oturun.